Muhtarım, burası geçiş güzergahındaki olan Kükürtlü'den Altıparmak'a dönen yolun kapatılış yeri. Ve de şu an yolda araçlar kaldı. Su tamamen doldu. İlgilenirseniz çok seviniriz. Burası Kükürtlü Caddesi. Kaza oluyor diye yol geçişini kapatan belediyenin yaptığı çok güzel bir eser. Evet, araçlar yolda kaldı. Altyapı yetersizliğinden dolayı her yağmurda su birikmektedir.
Biriken sular.
Evet, biriken sular komple binamızın içine dolmaktadır. Şelale şeklinde akmaktadır. Evet, bugünkü yağmurda da 3 araç zarar gördü ve olduğu gibi binamıza doldu su. Bir an önce yetkililerin bu işe el atmalarını rica ederiz.